Bağlumspor Kulübü'nün kuruluşunu gerçekleştirmişsiniz.
Evet.
Süreç nasıl başladı? İlk fikir nasıl çıktı? Önce fikir nereden çıktı? Oradan isterseniz başlayalım.
Evet. 1955 yıllarında Küçük Esat'tan Bağlum'a geldiğimde oralarda Küçük Esat'ta Demirspor, Ankara Demirspor'da, Hacettepe'de top koşturuyorum. Takıma giremiyorum ama gayet iyi de oynuyorum. Amatör kulüpler sahip çıkıyor. Çok hızlısın diyor, almıyor. Bu arada ben köye geldik. Köye gelince İzzet Toptaş diye bir arkadaşımız da Mısır'a okumaya gitmişti. Mısır'da da olaylar oluyor. İzzet kaçıyor, kurtuluyor, köye geliyor. Ondan sonra tabii uzun zamandır birbirimizi görmediğimiz için hoş bir kucaklaştık. Onu da ben de Küçük Esat'tan bir top getirmiştim. O ne lan dedi bana. Ben dedim ya top. Dedi ya oynuyor mu? Ha dedim, oynuyorum dedim. Gel dedi beraber oynayalım. Baktım iyi de oynuyor filan derken birkaç kişi daha bulduk. Mevlüt diye bir arkadaş vardı, rahmetli oldu, iyi soylardan. O da kalecimiz, eline bir ceket veriyoruz. Ceketinden topu biz vuruyoruz. O da ceketinden karşılıyor. Yani kalecilik öyle başlıyor. Böyle devam ederken ondan sonra bakıyorum akşamları filan kahveye gidiyorum. Yeni evlenmiş 3 aylık, 3 günlük bilmem ne gençler kılıç çekiyorlar. Oynuyorlar. Bana da gel oyna diyor. Ben bilmem diyorum. Sonra dama oynayalım diyorlar. Baskı oynuyorum diyorlar. 25 kuruş, 50 kuruş derken hepimiz ütülüyoruz. Ondan sonra düşündüm. Ya dedim İzzet abi bu böyle oluyor mu dedim ya. Bütün gençlik dedim sabahlara kadar kimi içip bağırıyor, kimisi kumar oynuyor, kimisi karısını dövüyor, kimisi babasına, anasına diyor para ver diyor. Ne yapacağız dedi. Ya ne yapacağız dedim. Ben dedim şeyde Küçük Esat'ta gördüm. Bir kulüp kuralım. O kulübe getirelim. Bunları top oynasınlar. Bu şey bitsin dedim. Ya ben anlamam o işten, ne yapıyorsan yap dedi. Bunun üzerine ben de eski mektebimizin karşısında Atatürk için yapılmış 3 basamaklı heykel konacak taş bir yapıt vardı. Oraya 10-15 kişiyi topladım. İsimleri var burada. Anlattım. Dedim ki böyle böyle. Kimi iyi dedi, kimi bilmem ne dedi. Dedim ne yapacağız dediler. Dedim müteşebbis heyet kuracağız. Müteşebbis heyet. Kim yaz? Sen başkan ol dediler. Peki dedim. Biz müteşebbis heyeti yazdık.
Hüseyin Cahit abi benim yardımcım, ben başkanım. Ondan sonra işte Tayyip Kaynak, Mehmet Doğan, İzzet Toptaş, işte hepimiz toplandık. 9-10 kişi müteşebbis heyet başkan oldum. Oturdum şakır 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 şeyleri yazdım. Ondan sonra geldik, verdik, vilayet kabul etmedi. Dedi ki muhtarların şey lazım, imzası lazım filan dediler. Geldik, muhtar dedi ki ya Ali abiydi rahmetli Ali Kılıçarslan. La oğlum bu köye dedi top getirme günahtır dedi. Peygamberimizin kafası, vallahi senin dedi çatını budunu ayırım dedi. Neyse peki dedik. Konuşamadık fazla çünkü çok dirayetli bir arkadaştı, amcamızdı. Ondan sonra babam da bana kızdı, eşşoğlu eşek her yere gidiyorum filan dedi. Ondan sonra o arada ben askere gittim. 17-11-1957'de mezun oldum. Gelir gelmez hemen o taşın dibine topladım bütün milleti. Ondan sonra hemen ben giriş başladım. Tüzüğümde var 24 tane eleman buldum. Bunların hepsi kimi öğretmen, kimi maliyede memur, kimi başbakanlıkta memur. O dönemde ben başbakanlık kadrosuna da geçmiştim.
Bunlar Bağlum halkından değil mi?
Bağlum tabii tabii. Hepsi Bağlum, hepsi. Cahit öğretmen var, işte Raşit Toptaş var. Hepsi burada, hepsi var onların. İsimlerini de gerekirse hep sıralayabiliriz. Ve hazırladım. İçişleri Bakanı o zaman kimdi işte bu kitaplarda var da neyse beni yine bu Sahmet Omay İçişleri Bakanlığı'na götürdü. Bakanlığın odasına şeyine vardık. Ondan sonra bekledik. Ondan sonra özel kalem müdürü Hikmet Gürer. Nedir kardeşim? Ya kardeşim dedi sen dedi başımıza bela oldun dedi. Ya bu köyde ne yapacaksın sen kulübü filan dedi. Efendim Bakan Bey'e haberi var filan dedik. Ondan sonra getir bakalım dedi. Getirdi. Beni ikinci kata çıkarttılar. Bir paraf ettiler. Bakan neyi görmedik. Aldım ben getirdim beden terbiyesine. Beden terbiyesinde Ali Tozkonmaz yine mi sen geldin dedi. Neyse tartışma oldu. Hiç unutmuyorum. Özel kalem müdürü Türkan Hanım, beyefendi lütfen dedi gider misiniz dedi ya filan dedi. Ben oradan köye geldim, aldım dosyayı geldim. Akşam kulüpte toplandık. Mehmet Kılıçarslan'a haber saldım.
Mehmet Kılıçarslan geldi. Buyur kardeşlik dedi. Ya Mehmet Ağa dedim. Senin adamına gittim. Adamın da beni filan yere gönderdi. Ne oldu dedi. İmzalamadılar dedim ya. Yarın dedi 7'de dedi durakta ol. Sabahleyin durakta olduk. Mehmet abiyle gittik. Ben hiç oraları filan bilmem. Bahçelievler'de bir yer. İki katlı bir bina açtı. Girdi, zile bastı. Baktım kapıyı açınca bir baktım bir bayan yeşil bir, biz hiç öyle görmedik tabii, şeyli gecelik diyelim. Gelince o Mehmet Ağa buyur gel gel dedi. Ağa evde mi dedi. Bak, aynen, çünkü bunların kimsenin hakkını yemek istemiyor. Burada gel gel dedi. Hemen bakan çekti. Mehmet gel gel dedi. Yok dedi bakanım dedi. Başkanı getirdim dedi. Sana dediydim ya dedi. Başkan dedi sana bir şeyler anlatacak dedi. Ya geldi kahvaltı yapacağız dedi. Ben de adını görünce şöyle sırtımı döndüm, hani biz köy çocuğuyuz ya filan. Nerede başkan? Buradan dedim ben hemen tabii bakanın askerden yeni gelmişiz tabii. <laughs> Hadi ona geçtik filan. Ondan sonra dedi ki Mehmet dedi, buyur beyim dedi. Sen dedi al başkan dedi şeye gidin dedi. Ben dedi oraya gelirim bakanlığa. Tamam dedi. Ya paramız mı yoktu? Yoksa böyle bilgisi Mehmet Ağa ta Bahçeli Evler'den ta şeye bakanlığa makamına geldik yürüye yürüye. Neyse geldik, çıktık yukarıya ikinci kata. Bir de baktık Mahmut Cebe rahmetlik. Lacivert elbise giymiş. Ayakları pırıl pırıl giyimli hocam. Bir yandan Mahmut abi de buradaydık filan dedim ya. La Mahmut dedi. O da ya ne Mehmet Ağa dedi. La oğlum dedi başkanı gittim dedi. Ne kime gittin dedi ya. Ya Samet Oma'ya gittim dedi. Ya ben ona bakıyorum dedi o da. Gelin gelin dedi. Bizi oturtturdular oraya. Neyse bekliyoruz. Bakan öbür kapıdan gelmiş, haberim yok. Mahmut çıktı. Dedi ki Mustafa geldi dedi. Mehmet Ağa hadi yok dedi ben gireyim. Sen ne diyeceksin dedi. Ben dedi anlamam o işten dedi rahmetlik. Biz girdik içeriye. Bir de şöyle bir kocaman şey var. Oturdum. Oturunca o da yumuşamış. Arkası açtım ben. Arkası açtım, çıkamıyorum, depiniyorum, depiniyorum. Ter, ter ağzım yüzüm kurudu. Bakan da orada şöyle defterler şöyle baktım. Neyse geldim şöyle yanaştım. Evet buyurun dedi. Ha ne içersiniz dedi. Gazoz dedim. <laughs> Yazmış. Bir de baktım Mahmut abi girdi. Elinde gümüş tepsi, gümüş bardak mı ne böyle şık şık hemen içtim. Ondan sonra aklım başıma bir başladım anlatmaya. Ne biçim muhtarmış dedi ya. Alırım dedi mühürü dedi.
Sırtına dedi semeri vururum dedi. Terbiyesize bak. Nasıl dedim sana? Efendim gençliğe böyle yapıyorlar dedim filan. Getirdi bakayım dedi. Hemen bak. Attı. Derhal hemen bunu götür dedi. Derhal dedi. O bölge müdürü denen adama teslim et. Gittik. Ali Tozkanmaz eli cebinde geziyor gene. Meğerse oraya telefon etmiş. Bir de ne var dedi Ali Tozkonmaz. Neyse. Dedim Bakan Bey gönderdi filan dedim. Hemen Türkan Hanım, sonra benim memurum oldu Türkan da. Hemen müdür bey, müdür bey, müdür bey diyor, çırpınıyor böyle. Ne var kız dedi. Getir imzala, imzala dedi, imzala. Neyse imzaladılar. Bana dedi ki ne renk dedim, kırmızı siyah olsun Gençler Birliği. Ben Gençler Birliği takım tutuyorum ya. Olmaz dediler. Siyah beyaz olsun dedim. O da Şeker Spor dediler. Olmaz dediler. Şuydu buydu. En sonra kırmızı, yeşil, sarı. Neyse onu tespit ettik. Ondan sonra gece geldik tartışıyoruz. Şey diyor Galatasaraylıymış. İlle benim takımın rengi. Ben Beşiktaşlıyım, benim takımım. Ahmet Baltacı o. En sonra Ahmet Baltacı Mustafa dedi. Buldum dedi. Ne dedim Ahmet Bey? Ben dedi kalkayım ayağa dedi. Okuyayım gece 3. Kırmızı bayrağımız, yeşil yaprağımız, sarı toprağımız. Ya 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 şa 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 Mustafa Aşlar çok yaşa. Kulüp kuruldu. Rengimiz de bu oldu. Bu olaylardan sonra maçlara başladık. İlk maçımız Mülkiye'ydi. 2-0 yendik. Hayri atmıştır birinde. Yani bu gibi artık olaylar böyle devam edip gidiyor uzun.
Evet.
Ha, o
İlk maçlar nerede yapılmaya başlandı? İlk saha olarak nereye kullandınız Mustafa amca?
2 numaralı saha, dış sahada.
19 Mayıs'ta yapıyordunuz değil mi?
19 Mayıs'ta tabii 2 numaralı sahada bazen 1 numaralı sahayı veriyorlardı.
Dış sahada.
Ondan sonra kaza
Peki ekonomik imkanları nasıl hallediyordunuz? Maçlara gitmek, gelmek?
işte o 24 kişi var ya,
Evet.
en çok İsmail Aktaş rahmetli müdür muaviniydi o zaman maliyede, Maliye Bakanlığı'nda. Mustafa bıktım dedi ya, benim maaşa el koydun sen dedi. <laughs> Veznedar'dı. Sabri Yalçınkaya halamın oğlu, PTT'de memur. Hepsi memur. Biz bu gibi yerlere öyle bir zamana düştük, bir limon alamadığımız zamanlar oldu. Ayakkabıları pancarcı diye benim tanıdığım biri vardı. Ondan yaptırıyorduk veresiye. Onu da çok zor şartlarda 240 kişiye çıktı üye. İşte 240 kişiye. Seven geldi. O dedi ya Cahit abi geldi, bizim bebeler de gelsin. En çok karşı gelen Sadık Ağa La bebeler de gelsin. La dedi. Tamam abi Sadık Ağa gelsin dedik. Ondan sonra olaylar çıktı. Bir kavga çıktı burada. 30 kişi yaralandı. Tamam mı? Ondan sonra birisi bir ay rapor aldı. Hastanelerde yattı. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra neymiş? Kulüp müdürü Celal Ersöz kulübü yakıyormuş da muhtarlıkta gelmiş de bilmem. Ondan sonra bir mahkeme, 4 yıl sürdü mahkeme. 4 yılda ağır cezada yargılandım. 4 yıl sonra beraat ettim. Ve bu meseleleri anlattım. Muhtar bana dedi ki bu köye top sokmayın, günahtır. Karının kızının yanında cıplak bacaklarınızdan utanmadan top oynuyorsunuz. Peygamberin kafasında oynuyor deyince savcı şöyle nasıl, nerede bu köy dedi ya. Dedim efendim 15 kilometre bu tarafta. Hayret dedi ya. Ondan sonra ellerinde listeler var, encümenleri, bilmem neleri, bilmem neleri, bilmem neleri. Amcam da belediye başkanı oldu. Ne işin var lan, beş oğul eşek top kuruyorsun oraya filan dedi. Onlardan taraf oldu. Neyse mahkeme sonuçlandı. 53 kişi okunmaya başladı. Karar dedi. Başladı. İzzet Toptaş, hani bizim rakip de o siyaseten onlardan yana oldu. İzzet Toptaş beyefendi. 50 lira para cezası o gün 5 gün hapis. Çağırdı, o şapkalı adamlar vardı, polis. Dedi ki isimlerini okuduğumuz kişiler 50 lira vezneden makbuzu getirirse gönder, getirmeyeni aşağı bodruma alın dedi. Hakim. Bir okumaya başladılar. Tam 50 kişi, 50'şer lira para. O ona bağırıyor, nereden bulacağız? O onu birbirlerine girdiler. Hepsi paraları ödediler. Ondan sonra işte geldik. O yıl bir şampiyon olduk. Ondan sonra bu Mevlida orayı yaptı işte şimdiki yeri. Orada gürül gürül çay açıyor. Böyle bacaklarımızı yıkıyoruz, yıkanıyoruz. 11 Ateş geldi. 11 Ateş bizi burada 3-0 yendi. Ondan sonra Yeni Mahalle maçımız vardı haftaya. Yeni Mahalle'ye gittik. Yeni Mahalle maçında 2-1 öndeydik. Ondan sonra top oynuyoruz. Ben yine sağ oynuyorum. Bir bakıyorum iki tane hakem var ya sahada. Bir bakıyorum bir top geliyor. Ben hemen eğildim, birini alıyorum. Hemen bileğimden kapıyor hakim. Ondan sonra maç duruyor ama bir bakıyorum bütün böyle gölge gibi görüyorum sizleri filan. Meğerse mide kanaması geçirmişim Yeni Mahalle maçında. Bir de hatırlıyorum dış kapıya geldik diye hatırlıyorum. İşte o zaman 10 gün komada kalmıştım. Ondan sonra işte 42 gün yattım hastanede. Tedavi oldum.
Ondan sonra göreve başladık.
Kaç yıl kulüpte başkanlık yaptınız Mustafa amca?
15 yıl fiilen yani.
Evet.
O Ahmet şey olarak onlar farklı şey başkanlıklar filan değil de 15 yıl filan.
Bu arada bir de kulüp bünyesinde başka branşlar da vardı herhalde. Hangi branşlar vardı o dönem? Futbolun dışında.
Voleyboldan bir şampiyon olduk. Güreş vardı. Başkanım güreşte de Sadık, Karadeniz Sadık oydu. Gazi de onların antrenörüydü. Ondan sonra atletizm vardı. Zaman zaman katıldık. Ben de zaten milli hakemim, uluslararası hakemim, atletizm hakemiyim. 22 yıl bir fiil 67 vilayeti dolaşmış oldum. Milli hakemlerdeniz biz de yani.
Peki bir de futbol kulübü, spor kulübü bünyesinde tiyatro temsilleri, oyunlar yazıp oynamışsınız.
Oynadık, evet.
Biraz da onlardan bahseder misiniz?
Şimdi işte burada birçokları var da Buzlar Çözülmeden diye bir şey hazırladık. Mehmet Doğan ben, Fehmi Kılıçarslan da çok şeyleri var, emekleri var. Benim başkan yardımcılığımı yaptı. Sonra Anavatan'dan belediye başkanlığı aday oldu. Bütün gücümüzle destekledik. Hani dedim ya biz pek parti şeyine sporcular veya bu alanda öyle pek bağımlı olmuyoruz biz.
Evet.
Yani illaki de ya filan olmuyoruz yani. Tabii esas ana hedefimize baktığımız zaman Atatürk ilkeleriyle çok yakından ilgilenmek zorundayız. Çünkü Cumhuriyet çocuğu olarak o konulardaki oralara herhangi bir atış veya herhangi bir yanlış dille de karşıyız. Öyle bir dil konuşanları da pek makbul da görmüyoruz. Yani bağımlıysan ona göre bağımlı. Orada kuruculara söz söyleme hakkında yok. Hiçbir şey de diyemem. Binlerce şehitle bu topraklar yumrulmuş. Binlerce gencimiz gitmiş. Bunların başında dimdik durmuş. Nur içinde yatsın Atatürk, İsmet Paşa, Fevzi Çakmak. Bunların hepsi kalbimizin ta köşesindedir yani.